Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Bir kavme karşı bir dönemde Führer tarafından yapılan mezâlim, bir dine bir diyanete karşı Lenin, Stalin, Troçki tarafından yapılan mezâlim, onların yanlarına kalmamıştır. Bir gün gelmiş, insanlar bir tekme ile o zulmü yerle bir etmişlerdir. Yaşadıkları kadar yaşamışlar. Zira yine o Söz Sultan'ın ifade buyurduğu gibi el küfru yedum ve zulmü la yedum. Küfür devam eder mahkeme-i kübraya, ma'dele-i ulyâ'ya. Fakat zulüm devam etmez. Zalimin zulmü varsa mazlumun da Allah'ı var. Bugün halka cevretmek kolay, yarın Hakk'ın divanı var. Izdırar halinde inleyen sizler, İnşallah inliyorsunuzdur. Ne için yani? Kendiniz için değil. Ben burada çok büyük söylemek, durumuna düşmemek için demiyorum. Size yemin bile edebilirim. İnlemedik anım yok burada. Taraçaya çekildiğim zaman tesbihi elime alıyorum, inleme ile kendimi ifade ediyorum. Fakat bilmiyorum kalbimin derinliklerinde olan şeyi. Ama o dava için Allah size hizmet ettirmiş ve 170 küsür ülkeye götürmüş de şayet, İslam'ı drahşan çehresiyle dünyaya gösterme imkanını vermişse, dünyadan alınacak şeyleri almak üzere size yol göstermişse, vereceğiniz şeyleri verme adına imkanlar hazırlamışsa, bütün bunların yıkılıp gitmesi hayalimde canlandıkça beynimin nöronlarına veya belki beynimdeki o 10 milyar hücreye birden mızraklar saplanır gibi oluyor. Yatakta belki 50 defa sağdan sola dönüyorum. 50 defa. Kendim için değil. Hatta çok defa aklıma geliyor, Ya Rabbi bu iş için, bu işin savulması için bir kurban istiyorsan ben hazırım. Hemen şimdi bir saniye içinde canımı al. Fakat bu dava, bu daire, bu olduğum şeyden halas olsun. Zalimlere fırsat verme.
Bu mevzuda mübalağa yapıyor, olmayan bir şeyi söylüyorsam, nigehban olan zat görüyor. Ondan başka da düşüncem olmadı. Bana dünya teklif edenlere dedim ki, ben sizin dininizden şüphe ediyorum. Karşıda korkunç böyle bir yangın varken, nasıl siz beni dünyaya bağlamaya çalışırsınız? Evet. İnşallah o ızdırar halini yaşıyorsunuzdur. Öyle dua ediyorsunuzdur. Allah o mesaviyi, o mezalimi, o tagallübü, o tahakkümü, o tasallütü beheysü mâ la aynun ra'et ve la üznün semiyet ve la hatar ala kalbi beşer savacaktır. Savsın inşallahü teala.